Kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldin.
Dışarıdaki pankart için gelmiştim ama.
Evet kardeşim, aşı kartını görebilir miyim?
Tabii. Hemen bakalım.
Seni şimdi hemen koltuğa alayım. Hemen yardımcı olayım size.
Tamam. Maskeniz
Kanka sen hangi memlekette oturuyorsun?
Akdeniz.
Ne zaman geldin buraya?
Bir sene falan oldu ya.
Bölüm ne kanka?
İletişim.
İletişim. Biz de işte bir an önce bu hastalığın bitmesini istediğimiz için böyle bir kampanya yaptık kendi firmamızca. İnşallah bir an önce bitmesi için böyle gençlerimizi, öğrencilerimizi buraya eee, ikna etmek için böyle bir kampanya devam ediyoruz bakalım.
Yani bu kampanyayı çok faydalı buldum. Çünkü insanları aşıya teşvik ediyor. Yani en azından insanlar bir nedenle aşı olmak isteyecekler. En azından böyle bir şeyden faydalanmak için. Yani o yüzden çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Ben dükkan önünden geçerken gördüm. Şans eseri denk geldi. Nasibimizde bu varmış. Ben de sordum. Gayet de şu an tıraşımı oluyorum. Her şey güzel.
Evet kardeşim. Tamamdır. Aşı kartını görebilir miyim rica etsem? Ondan sonra ben sana yardımcı olacağım. Aynen kardeşim. Hemen seni şöyle koltuğa alayım. Hemen yardımcı olayım orada.
Burası üniversite e, mahallesi, üniversite semti. Geçen sene biliyorsunuz pandemiden dolayı üniversiteler kapalıydı, okullar kapalıydı. E, Bundan dolayı biz biraz sıkıntı yaşadık bu semtte. E, Daha sonra şimdi aşı çıktı. Aşıdan dolayı pandemi biraz zayıflamaya başladığı için artık devlet üniversiteleri ve normal okulları e, açtığından dolayı biz de artık e, üniversitede gençlerin geldiği için birazcık mutluyuz. Birazcık e, iyi oldu bizim için. E, Aynı zamanda aşı olan gençlerin işte veyahut da olmayan insanları aşıya teşvik etmek amaçlı böyle bir kampanya yaptık. Ee, hem de bunun amacı şurada işte üniversitede gençlerin hasta olmasın, işte üniversite yeniden kapanmasın, işte e, gençlerimiz okulundan yeniden mahrum kalmasın diye. Biz de böyle bir kampanya başlattık. Ee, inşallah güzel talepler almaya başladık ve güzel talepler alacağız. Aşı kartını gösterdiği takdirde öğrencilerimize böyle e, saç tıraşını bedava yaptık. Yavaş yavaş hızlandık. Gerçekten çok güzel talep var. Aşı olan çok fazla insan var ama olmayan da çok fazla insan var. Biz de belki hani e, bir nebze faydamız olur diye aşıyı e, aşı olanlara karşı böyle bir kampanya başlattık. İnşallah ki bir faydamız olur devletimize, dünyaya. Çünkü bu olaydan herkes bıktı artık ve herkes sıkılmaya başladı. Bundan dolayı inşallah biz de e, bir yararımız olur mu diye umut ediyoruz yani. Öğrenciler bizim bir müşteri portföyümüzün fazlalığını oluşturuyor. Bundan dolayı biz de onlara bir jest olarak böyle bir şey yaptık. Hem de bir tanışma, işte bir hoş geldiniz hediyesi gibi bir şey oldu bu da artık. Bir nevi de tabii gene söylüyorum dünyadaki bu pandemiye bir yararımız olur mu diye düşünüyoruz yani. Kapıdan müşteri görüyor bizim pankartımızı, geliyor ya siz ciddi misiniz falan gibisinden bir tepkiler alıyoruz. Ee, bizi tabii ciddi olduğumuzu göstermek amaçlı gene koltuğa oturup tıraşını yapıyoruz müşterimizin. Onlar da çok memnun kalıyor ve şaşkınlıklarını gidermiş oluyoruz. Ee, bu büyük bir ihtimalle böyle kulaktan kulağa biraz uzayıp gidecek ki inşallah iyi yerlere gelecek yani bu uygulamamız. Şimdi biz zaten yedi kişi çalışıyoruz burada ee, ve randevu çalışıyoruz. Yani herkese yetecek kadar bir randevu saati oluşturmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Kimse mağdur etmemeye çalışacağız yani. İnşallah ki herkes de mutlu olarak buradan çıkıp gidecek yani. Abi dükkanda mısın? Mert geldi mi?